Merhaba sevgili dostlar. Yine çalışırken yakalandık. Yağmurlar bitti sayılır. Burada boş bir alanımız vardı. Zaten diğer tarlaları biliyorsunuz. Burayı da belleyip buraya da bal kabağı, acur vesaire gibi bitkilerimizi, sebzelerimizi dikmek için önce belliyoruz.
Acur.
Daha sonra bunu toprağa oturtup tırmıkla düzelteceğiz. Ve ondan sonra ekilecek hale gelip dikip arıklarımızı yapacağız. Bağ bahçeyle uğraşmak televizyondan ya da videodan kolay gelebilir ama gerçekten çalışmanız gerekiyor. Terlemeniz gerekiyor. Dikmesi, ekmesi çok kolay belki geliyor ama bunların temizlenmesi, sebzelerin düzeltilmesi, tekrar toparlanması vesaire emek istiyor. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz sevgili dostlar.
Güllerimizi de göstereyim.